Bakın David Kiria yetmiş kilo dünya şampiyonuydu. Geç. Yendi onu. Andy Ristie dünya şampiyonuydu. Geç. Onu da yendi. Roosmalen'den bahsediyoruz sol tarafta. Az önce Sittichai Sitsongpeenong'un da başarılarını anlatmıştım sizlere. bir yetmiş dört boyunda altı santimetrelik bir boy farkı var. iki yaş daha küçük. Aslında boy ve fizik olarak da Taylandlı'nın ön planda olduğunu görüyoruz. Ama Roosmalen kafaya taktıysa her şey olur. beş round üzerinden oynanıyor. üç masa hakemi yönetecek karşılaşmayı. sekizden saymak, sekizde ayakta olması lazım.
Evet, sekizde ayakta.
Bu kural, dirsek yok, çekmek yok, sweeple süpürmek yok. Doktor ya da hakem maçı bitirebilir.
Dur, dur, dur.
Kurallar bu şekilde.
sekiz şöyle. Hakem sekiz dediğiniz zaman ayakta değilseniz dokuz on deyip hemen bitirir hakem.
Evet, tabii tabii. Yani sekizde ayakta olmak zorunda.
Ladies and gentlemen, it is time for your main event of the evening. The Muay Thai style of Thailand and the stylings of Dutch kickboxing meet in a
Tim Hughes, anonsör. Mustafa Özmen var bizde de değil mi?
Evet evet.
matchup that fans worldwide have been
O da,
Efes Pilsen'e transfer olmuş.
hungry for. Five rounds for the Glory Lightweight Championship of the World.
Fenerbahçe'nin anonsörüydü. Anonsörlerin Türkiye'de transfer olması ne güzel bir şey değil mi?
o da güzel bir pazar.
This bout sanctioned by the International Sport Kickboxing Association.
Helal olsun.
At the opening bell, your referee, Stefano Valenti. From Monza, Italy, to Glory Kickboxing fans watching in all corners of the globe, it's time for Glory!
Tim Usta yani bu sloganı gerçekten kulaklara aşina oldu sürekli bu şekilde söylemesi.
Introducing first, the challenger fighting out of the black corner.
Michael Buffer'da Let's Get Ready to Rumble.
He earned his title shot by winning the Contender Tournament at Glory twenty-two France.
Koca bir gürültü koparalım. Jimmy Lennon'ın It's Showtime lafı.
His record, impressive. one hundred three wins, twenty-eight
Yani It's Showtime değil de Showtime.
Showtime.
losses, five bouts scored even, twenty-eight of those wins by knockout. At five feet eight and one half inches, one point seven four meters, he weighed in at one hundred fifty-four and one half pounds and even seventy kilos. He's fighting tonight out of Thailand. Ladies and gentlemen, the Killer Kid, Sittichai Sitsongpeenong.
İki sporcu da tanıtıldı. Artık dev maç başlıyor.
Here's his opponent fighting out of the white corner. A successful defense of the belt happened at Glory twenty Dubai. His record, thirty-four wins with six losses, nineteen of those wins by knockout.
Cengiz Bozaslan Facebook'ta demiş ki cumartesi pazara size ayırdığım için cumartesi pazarı eşimle sürekli kavga ediyorum demiş.
At five feet six and one half inches, one point six nine meters, he weighed in at fight time at an even one hundred fifty-three pounds, sixty-nine point four kilos.
Bence hiç kavgaya gerek yok. Onu da sev, ona da sevdirin, birlikte izleyin.
Fighting tonight out of the Netherlands, he is the reigning and defending Glory Lightweight Champion of the world, Robin Poker Face Van Roosmalen.
Genelde öyle oluyor ama biliyor musun? İtiraz ediyorlar, sonra daha çok kadınlar izliyor.
Poker face.
Once again, your referee in charge of the ring is Stefano Valenti.
Okay.
Stefano Valenti maçın hakemi.
Okay, guys. Pay attention to my commands. No elbow. Keep up your head and work during the clinch, right?
Kafanızı koruyun, dirsekle vurmayın. Uyarılar, klasik uyarılar işte.
Touch if you want.
Başlıyor maç. Muhammed Özbağ Facebook'ta yazmış, demiş ki Arnavutluk'tan selamlar. on üzerinden sekiz verdim bir önceki maça.
Seconds out.
on üzerinden onluk bir maça merhaba demiş.
Dilerim öyle olur.
Şimdi Sitsongpeenong duasını etti ve mücadele başlıyor sevgili izleyiciler. Ters gardıyla Taylandlı, düz gardıyla, sağ gardıyla da Robin van Roosmalen. beş roundluk maç başladı. Eğer bir knockout olmazsa. Tekmelerle asla yıldıramayacağınız boksörler, kickboksörlerdir Taylandlılar.
Kesinlikle. Taylandlı'nın özellikle sol orta seviye ve dizlerine dikkat edin.
Sağ direk Roosmalen'den. Başlar başlamaz
Bakın orta seviye sürekli.
orta seviye, alçak seviye bu tekmelerle başlıyorlar. Ters yakaladı Roosmalen, çok iyi.
Taylandlılar genelde kollara çok vururlar boks yaparken.
Ama ama dikkat ettin mi? Sol diziyle blok aldı. Roosmalen diğer dizine vurdu. Acayip şaşırttırdı. Taylandlara ders vermek için iyi bir yer olabilir İtalya. Sağlı sollu kroşeler. Kickbox'un ana vatanı Hollanda, Muay Thai'nin ana vatanı Tayland diyebilir miyiz?
Muay Thai tabii kesinlikle ana vatanı Tayland. Zaten Thai bokstan çıkmıştır kickboks.
Devam ediyor mücadele. Sessiz sedasız başladılar. Sol yüksek tekme Taylandlı'dan.
Okay. Up.
Ayak tabanıyla bel altı vuruş vardı orada. Sağ direklerle Taylandlı bozmaya çalışıyor Roosmalen'i. Low kick. Low kickler pek işe yaramayacak gibi görünüyor çünkü ters kart durduğu için ciddi anlamda problem çıkartıyor bu durum. İşte bakın, tekmelerle iplere dayadı Taylandlı'yı Roosmalen. Roosmalen yirmi altı yaşında, yirmi dört yaşında Taylandlı. ikide iki götürüyor Sitsongpeenong Glory'de.
Roosmalen ise on galibiyet iki mağlubiyet yaşadı Glory kariyerinde. Toplamda yüz otuz altı maçı var profesyonel ringlerde Taylandlı kickboksörün.
Onlar zaten on bir yaşında başlıyorlar mücadeleye.
on bir yaşında dedin ya, Sitsongpeenong'un başlama yaşı gerçekten de öyle. Tam on bir yaşında ilk kez maça çıkmış.
Ben Tayland'da kaldığım zamanlar geliyorlar çocuklar okuldan hemen kitaplara bakıyorlardı, antrenmana başlıyorlardı.
Spor ahlakı, spor disiplini çok yüksek Taylandlıların. Alçak tekme devam etti. Sağ direğin ardından bacak içine çalıştı orada. Bacağın iç tarafına, dizin o bölgeye atılan tekmeler.
Yani bu roundda Sittichai bana göre güzel bir round çıkardı. Ee, çok iyi kontrol etti özellikle Roosmalen'i. Çünkü Roosmalen'in yakına girdiği zaman çok etkili kombinasyonlar, aparkat kroşeler yaptığını bildiği için ters kartta özellikle onun boks yaptırmamak için kollarına tekmeleri sürekli vurdu. Ee, çünkü kollarına vurduğu zaman e, otomatikman boks yapamayacak duruma getiriyor. Ee, ve kar- dizlerle karşılamaya çalıştı. Ama baktığımız zaman Roosmalen de boksta bir şey yapamayacağını düşündüğü için yumrukların arasına bir ara bir iki tane orta seviye tekme koy, e, e, kombinasyonu koydu. Ama bu roundda Sittichai'nin bence ciddi anlamda bir ona dokuzluk bir galibiyet olduğunu düşünebiliriz.
Niyazi Taşdelen adlı bir arkadaşımız Facebook'ta şunu yazmış. Çorum'dan yazıyor. Neden oturmuyorlar demiş ringin köşesinde. İki kickboksör de oturmadılar, ayakta dinlendiler.
Yani bu genelde sporcuların e, antrenman esnasında nasıl çalışırlarsa o şekilde gidiyor. Bu şekilde alışmışlar. Bu şekilde nabızlarını dinlendiriyorlar.
Bacakları yumuşamasın diye olabilir mi acaba?
Yani e, Tayland'da oturuyorlar genelde bazı sporcular. Bazıları oturmuyor ama dediğim gibi herkesin kendi stiline göre.
Tekrar mücadeleye dönüyoruz. Enteresan bir noktayı yakalamış izleyicimiz. Diz mükemmel. Orada sol diz attı. Sağlı sollu kroşeler, low kickler. Sağ direk. Sol alçak tekmelerin ardından yumruk kombinasyonu Hollandalı Yıldız'dan. Dünya şampiyonu durumunda Robin van Roosmalen ringe unvan koruma maçına çıktı. Tekrar diz attı, bekledi. Middle kick. Arka arkaya orta tekmeler.
Mesafe bir buçuk metre, bir metre civarında genelde sporcular arasındaki distans farkı denir buna.
Çok iyi koruyor. Yani Sittichai mesafeyi çok iyi koruyor. Hiç yakınına sokmuyor.
Sol direk attı, geri çekti kendisini Roosmalen, kapanıyor. Bakın bu kapanmalar tamamen tekmelerden uzak durmak için, yumruklardan değil. Yumruk sayısı çok az diyebiliriz Taylandlı kickboksör için. Roosmalen daha çok yumruklarını kullandı. Tekmelerle devam ediyor. Bunlara blok koyamamaya başladı Roosmalen. Bakın bir tane daha yine bloklayamadı.
Roosmalen çok yakına giremiyor çünkü çok e, ters dizleri var. Yani o dizlerle e, ciddi anlamda sert bir diz alabilir diye hep kontrollü geliyor.
Oktay Ergün ne demiş biliyor musun Facebook'ta? Roosmalen on kere düşünüp bir kez karar veren tarzda vuruşları var. Bence üç round sonrasında başlar her şey demiş. Sosyal medyada interaktif yayıncılığımız devam ediyor. Twitter'la başladık, Instagram'la devam ettik. Şimdi Facebook'la yorumları okuyoruz. Sol direk. Arka arkaya direkler derken sol kroşe geldi bir tane. Hemen dizle de cevapladı orada Taylandlı. Bakın şimdi blokladı orada. İki yumruk darbesinin ardından yine kapandı Hollandalı Roosmalen. Dizi de iyi blokluyor. Taktik savaş içinde geçiyor mücadele. Birbirlerine üstünlüğünü kabul ettirmek isteyen iki kickboksör. Girmedikleri patika yol bırakmadılar. Doğru yolu bulabilmek için. Şimdi sert yumruklar oyunu bozdu gibi.
Yani e, Roosmalen bana göre e, çok etkili olamadı Sittichai karşısında. Çünkü etkili boksunu kullanamıyor. Çok e, blok yapıyor. Özellikle front kicklerle rakibi çok uzakta tutuyor Sittichai'yi. E, ve genel anlamda da orta seviyeye atmış olduğu sol tekmeden sonra rakibin ona boks yapacağını bildiği için onun tam sol, sol gardının, yani sol elinin dışında kalarak e, yüz yüze durmuyor. Bana göre bu roundda da çok etkili olduğunu düşünemeyiz. Ee, yani İbre sanki Sittichai doğrultusunda gidiyor. Bence bu roundda çok iyi bastırması lazım Roosmalen'in bana göre.
Seconds out.
Ya köşede zaten de etkili boks yapmalısın. Yani hareketlerden öyle anlıyorum. Çünkü etkili boks yapmadığı sürece e, rakiple tekme doğrultusunda mücadele ederse o mesafede rakibin tam istediği mücadele mesafesini ona verir.
Üçüncü round başladı. Beş roundluk dünya şampiyonluk karşılaşmasında unvan koruma mücadelesinde, mücadelesinde Roosmalen şampiyon olarak çıktı ringten, şampiyon olarak ayrılabilecek mi? Şimdi yumruklarla devam ediyor. Sol direk aldı bu arada Taylandlı'dan. Bir tane daha sol direk geliyor. Yumruklarını arttırmaya başladı Taylandlı sporcu. Alçak tekmeler, sağ kroşe, sol direk. Taylandlı yumruklarını arttırmaya başladı. Aparkat şimdi bir tane de. Arkasından diz. Roosmalen'in attığı kombine yumruk serisi rakibinin gardında kaldı. Zeki ve pratik olmak gerekiyor. Akılcı vuruşların yanı sıra patlayıcı güç. Olmazsa olmaz. Bu sporun içinde bu var. Bunlar vazgeçilmez maddeler.
Önceki bir planınız olması gerekiyor. Plansız olmadığı ol, olduğunuz zaman maç kaybedersiniz.
Yani harada gürede bir maç asla olmaz.
Yani bir plan. Bakın her roundda bir plan yapmanız lazım. Ya boksta da bunu çok. on iki round olduğu için boksta her round bir plandır.
Hakan Büyük Çarp, Büyük Çapar. Büyük ihtimalle şampiyon değişecek diye düşünüyorum demiş.
Bilgehan, bana göre bu üç roundun içine baktığımız zaman gerçekten şu anda Roosmalen'in işi zor.
Taylandlı dedim ya, Myrtle Gronert gibi bir ismi knockout'la bitirdi işini. Yabana atılacak bir isim değil. Şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi olarak geldi buraya. Yani Andy Ristie, David Kiria, işte bu isimlere karşı da her zaman şansı olan bir isim. Çayı ki David Kiria'yı da yenmişti zaten. Aparkat bir tane.
Daha aparkat tutmadı. Roosmalen middle kick aldı bir tane. Kapandı, bekledi. Sağ kroşe sol. Sonra aparkat. Yani Roosmalen'i daha önce izleyenler çok daha iyi bileceklerdir. Çok iyi yumrukları olan bir isim. Son saniyeler. Üçüncü round bitti bitecek şimdi sona erdi. İki round daha izleyeceğiz eğer bir knockout olmazsa. Yani yumruklarını çok iyi kullanamıyor Birol Topuz.
Ya
Yani normalde Roosmalen yumruklarıyla adeta hadi boksa başla deneyecek kadar iyi bir isim.
yani şöyle e, çok doğru bir şey söylüyorsun. Evet, Roosmalen'in çok etkili yumrukları vardır ama burada unsurlardan bir tanesini söyleyeyim. Bir kere eldiven unsuru çok önemli. Bunu ta baştan beri söylüyorum. İkincisi, Roosmalen yakına girdiği zaman zaten rakibi ona boks yaptırtmıyor. Özellikle bakın boynu çok iyi kilitliyor ve çok e, etkili dizler vurduğu için Roosmalen ya çok çabuk yumruk vurmalı, hemen çıkmalı ya da içeride kombine yaptığı zaman o dizi yiyeceğim diye e, o tedirginlikle net vuruşlar yapamıyor. Bu da bir handikap. Yani bana göre bu rounda böyle devam ederse, son iki roundda böyle giderse Roosmalen'in maç kazanma şansı bana göre çok e, düşük diyebiliriz yani.
Mouth. Come on. Mouth. Fight.
Dördüncü round tabelası havadaydı. Başladı bile. Aparkat tutmadı. Sol kroşe geliyor. Bir izleyicimiz yazmıştı ya üçüncü rounddan sonra seyredin siz diye Roosmalen'i. Sağ direk. Onun sinyalleri mi acaba bu? Blokladı. Middle kick. Bacak içine çalıştı. Sol kroşe aparkat. Roosmalen sanki bu roundda daha iyi gibi. Sol kroşe geliyor. Bir sol direk daha. Aparkat denemeleri.
Keep up your head.
Bacak. Tabii o bacaklara dışarıdan ve içeriden atılan tekmeler. Roosmalen adım adım üzerine gidiyor. Ama rakibi o kadar iyi püskürten bir isim var ki karşısında bu Sitsongpeenong. Sittichai Sitsongpeenong pek aman vermiyor.
Yani Tayland o kadar çok tekme vuruyor ki yani o kondisyon ne, nasıl olduğunu düşünün. Yani vücudun en ağır kasını sürekli kaldırıp e, vücuda, vücuda vurması çok iyi kondisyon olduğunun göstergesi.
Sol yüksek tekme gardında kalıyor Robin van Roosmalen'in. Sol direk.
Sol kroşe sağ tutmadı. Biraz toparladı gibi sanki. Roosmalen aradan direkt yumruk aldı Taylandlı'dan. Çok iyi bir sol direk. Bir tane de low kick. Sol direk. Aparkat iki tane üst üste. Aparkat. Diz darbesi. Dördüncü roundda son saniyeler artık. on iki roundluk kickbox karşılaşmaları, Thai box maçları yaparlar Tayland'da.
Yani on iki round, beş round.
beş round da Tayland'da on iki roundluk maçlar oluyor. Onlardan bahsediyorum.
Ben yok be
High kick, yüksek tekme. W M C maçlarında yapılırdı.
beş rounddan fazla maç olmaz. Tay, şöyle söyleyeyim size ve Bilgen, e, round arasında sana o bilgiyi vereceğim.
Özel maçlarda yapılıyor. Ben bunu internette de izledim.
WAKO'nun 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 eskiden vardı. on iki ikişer dakikadan on iki roundluk maçları vardı. WAKO profesyonelde vardı.
İşte belki de oydu.
O senin aklında o kalmıştır. Tayland'da bütün maçlar beş roundtur. beş rounddan fazla maç olmaz. üçer dakikadan beş round. Ki onlarda dinlenme bir buçuk dakikadır. Bir dakika değildir. Ama genel anlamda maçın analizini yaparsak bana göre, yani ben şu anda puan versem, e, sonuç desem sonuçta e, Tayland'da sporcu galip ilan ederdim. E, bu zamana kadar Roosmalen'i hiçbir zaman böyle e, şey görmedim. Yani taktik uygulamasında zorlanacağı bir maç görmemiştim. Ki burada tabii ki beş roundluk olma durumu da var ama karşısında da ciddi anlamda etki, etkili bir Taylandlı e, dövüşçü var diyebiliriz. Kickbox'ta on iki roundluk. Onlar genelde WAKO'nun profesyonel maçlarında, ki ben de öyle bir maç için Avustralya'da dövüşmüştüm Sam Griffith'e karşı. O da iki dakikadan on iki roundluk bir maçtı.
Abi işte kendin söylüyorsun on iki roundluk maç dövüştüm diye.
Ama ama ikişer dakikadan on iki round.
<laughs> Yani tamam olsun, sonuçta ben dakikasını söylemedim.
Ta, ama Thai box değil.
Ben izledim yani.
Thai, Thai box değil ama.
Ya işte kickbox'tan bahsediyorum.
Ee, Thai, Thai box üçer dakika beş, e, üçer dakika beş dakika. Ben dövüştüm doğru. Ya ben o anlamda söylüyorum Tayland. Evet, bu round çok önemli. Bu roundda bana göre ya knockdown yapması lazım ya, ya da knockout etmesi lazım Roosmalen'in.
Tekrar mücadeleye dönüyoruz. Beşinci round. Diz darbesi, sağ aparkat tutmadı. Sol direk çok iyi Taylandlı'dan. Sol high kick. Bakın yüzde altmış, yüzde altmış iki isabet oranları.
Taylandlı'nın diz darbeleri yediye bir. Beşinci roundda artık daha sert, telafisi olmayan bir round olduğu için daha hızlılar. Sol direk. Orta tekme sol direk. Sağ direk bir tane daha. Bacak içine çalışmaya devam ediyor. Bir sağ direk ve bel altı vuruştan dolayı hakem uyarıyor. Aparkat. Orada clinch yaptığı için aslında daha iyi fırsat buldu. Aparkat vurmak için Roosmalen. Ve şahsi fikrimi söyleyeyim. Taylandlı bence daha önde.
Kesinlikle. Tayland'ı bence şu anda maçı bitirseler maçı kazandı derim.
Roosmalen'den tekmeler. Diz darbesi geliyor uçarak hem de. Jumping knee. Sıçrayarak diz darbesiydi. Remy Bonjasky bunu fena yapardı. Ringin bir köşesinden diğer köşesine Melvin Manhoef'a uçarak knockout ettiğini hatırlarım.
Zaten uçan, uçan bir de e, Peter Graham'ı çok e, final gecesi, final maçında yapmıştı.
Sağ kroşe. Yumruk kombinasyonuna girdi şimdi. Tekmeler devam ediyor. Sol direk. Sağ kroşe. Top ayağına yakışan futbolcu vardır ya. Muay Thai'de, kickbox'ta her ikisine çok yakışıyor. Aparkat. Çok teknik bir mücadele. Sol direk. Alçak tekmelerle devam etti. Sol direk vurdu. Son saniyeler artık. Robin van Roosmalen üzerine gidiyor. Her an her şey olabilir. Sol direk, sağ kroşe. Roosmalen iplere doğru sıkıştırdı rakibini. Ortaya geldiler. Maç bitiyor artık. Dünya şampiyonluk karşılaşması. beş roundun sonuna doğru geldik ve bitti maç. Maç bitiyor. Unvan maçı sona erdi. Alkışlar. Her iki sporcuya da adeta bir alkış tufanı koptu. Ve birbirlerinin köşesine giderek tebrik ettiler.
Scott Redman, o da e, Glory'nin e, patronlarındandır. Pierre Andrew'nun ortağıdır kendisi. Yalnız şöyle diyeyim, ya bu maçın gerçekten iki sporcuyu da ta- takdir etmek gerekiyor ama benim gönlüm şu anda, yani baktığım zaman tarafsız olarak puanlama yapılırsa bana göre Tayland'da Sittichai bu maçı kazandı diyebiliriz.
Gerçekten çok başarılıydı.
Tabii Glory'nin kadrosunda Cor Hemmers gibi maçları kim kimle dövüşecek ona karar veren kişi Cor Hemmers. Scott Rudman az önce ekranlara geldi, dire- direktör. C E O'su John Franklin, Marcus Luer, Pierre Andrew, bunlar da çok önemli isimler aynı zamanda. Tabii founder olarak bilinen, yani kurucularından Scott Rudman çok büyük emeği var. Total Sport Asya'nın da yöneticileri aynı zamanda. İstatistiki bilgiler ekranlara yansıdı. Kararı bekliyoruz. Kim kazandı, kim kaybetti? Şampiyon el değiştirecek mi? Birol Topuz, seni sosyal medyadan takip etmek isterlerse nasıl takip edecekler?
E, Twitter'da Birol alt çizgi Topuz, Instagram'da Birol Topuz, e, Facebook'ta yine Birol Topuz.
Haftaya Best of Box olacak. Cumartesi akşamı Best of Box. Son döneme damga vuran yeni bölümüyle Best of Box karşınızda olacak. Sonra yirmi bir Kasım akşamı Arthur Abraham, Martin Murray, W B O'nun Süper Orta Siklet Dünya Şampiyonluk karşılaşması.
Ladies and gentlemen, after five championship rounds, we go to the judges' scorecard.
Aynı gecenin sabahında W B C Orta Siklet Cotto Alvarez Dünya Şampiyonluk maçı.
All three judges score the bout forty-eight forty-seven, a unanimous decision for your winner and still Glory Lightweight Champion of the world, Robin van Roosmalen.
Roosmalen unvanını korumayı başarıyor. Sonucu nasıl değerlendiriyorsun Birol Topuz?
Bence tartışılır. Yani bana göre tartışılır.
Tartışmalı bir karar diyorsun.
Bence bu, bu karar tartışılır.
Sevgili izleyiciler, spikeriniz ben Bilgehan Demir.
Officer John Franklin.
Ben Birol Topuz.
Hepinize mutlu geceler dilerken bu karşılaşmaları kaçırmamanız adına sosyal medyada takiplerinizi sürdürün.
İyi geceler.
Instagram'da Bilgehan Demir, Instagram'da Bilgehan Demir, Twitter'da M Bilgehan Demir, Facebook'ta da Bilgehan Demir yetmiş altı şeklinde takiplerinizi sürdürün. Hiçbir maçı kaçırmazsınız oradan attığımız iletileri görerek. Hepinize mutlu geceler diliyorum. Yayınımız bitti. Hoşça kalın.